Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle çıtır kova yapacağız. Çıtır kovamızın içinde tavuk, pane harçlı tavuklar var. Tavuk topları var. Sonra e, but, tavuk pane harçlı butlar var. beş çeşit, dört beş çeşit şey var. Tatlımız olarak da bugün kendi yaptığımız, kabına aldanmayın. Kendimiz yaptık bunu badem unuyla evde.
Aynen. Özel.
Evet, Antep fıstık, fıstığı var içinde.
Yememek için zor dayanıyoruz.
Evet. Makaronlarımız çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. Şöyle çok güzel.
Arkadaşlar Çıtır Kova şefimiz de burada.
Evet, pes başıma, pes başıma.
Evet.
Evet, Hakan'cığım da tüpümüzü yakacak.
Yakalım.
Pes başıma, pes başıma, pes.
Şöyle koyuyoruz.
Evet, çıtır çıtır.
Çakmağımız da var, çakmağım var böyle güzel bir tane.
Aynen.
İnşallah sarı doğar yemeyiz.
İçine yağımızı da döktük arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni ekip geliyor, ekip.
İkizler geç kaldı arkadaşlar.
Onlara yok.
Yeni mi?
Şaka şaka var.
Arkadaşlar yağımız kızdı.
Allah!
Arkadaşlar patlıyor.
Ben kızamam.
Bize çok kızıyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yağımız çok kızdı. Onu sakinleştirmeye çalışıyoruz. Yağımız çok kızdı. Tüpten indirdik, onu sinirini atmaya çalışıyoruz.
Ya bak senden güzel daha iyisi yok bak. Daha senden daha güzel yağ yok.
Sinirini bizden alıyor.
En yakışıklısı sensin bak.
Herkesin korkusu.
Ya sinirini bizden alıyor.
Kova gene. Hesapta hiçbir şey yok.
Evet. Kova gene, kova gene.
O gün annesi bir de fırında kızart.
Evet arkadaşlar, bir yavaş yavaş bir bakıyoruz.
Yoksa içindeki o.
Yağ ısınmamış ama. Arkadaşlar yağımız kızmıştı. Serinlettik ama çok serinletmişti.
Senin gibi ya olmaz olsun ya. Kızanları söyle, biz burada kaç kişiyiz, onları döver geliriz ya.
Babaannem gibi.
Videoda değil Abdullah abi.
Evet arkadaşlar, kameracı ben yüzlerini değiştiriyor.
Abla abi.
Arkadaşlar süper ya. Arkadaşlar tavuklarımızı pişirdik. Çok güzel arkadaşlar.
Mükemmel oldu.
Arkadaşlar tavuğumuz pişti. Büyükleri yedik. Şimdi sıra küçüklerde. Nefis.
Alın.
Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.
May unutmayın. Şuradan abone olun.
Bak şurada beş saniye on saniye bilemedim.
Bir de izleyin. on saniyenizi almaz.
Arkadaşlar öbürlerinin kemikleri de burada.
Videoyu durdurun. Like atınız.
Arkadaşlar Ahmet'le ben Lades'e girdim. Kim kazanacak onu yorumlara yazın.
Arkadaşlar hiç şansı var mı benim yanımda ya?